Yozgat'ta kadınların büyük emekle hazırladığı eserler, Cumhuriyet Meydanı'nda açılan Aile Destek Merkezi yıl sonu sergisiyle halkla buluştu.
Aile Destek Merkezi çalışmalarının yıl sonu sergisinde arkadaşlarımızla, hanımefendilerle bir araya geldik. Gerçekten bir yıl boyunca verdikleri emeği, e, alın terini, göz nurunu burada gördük. Tabii Aile Destek Merkezlerimiz bünyesinde sadece kadınlarımızın el emeği, göz nuru çalışmalarının yanı sıra malum çocuklarımız için annelerimize, oraya gelen annelerimize, çocuklarına yönelik olarak kreşlerimiz de var. Her iki aile destek merkezimiz de gerçekten gayretle İnşallah seneye, senelere daha daha güzelliklerle girmek nasip olsun diyor. Ben hanımefendileri tebrik ediyorum.
Merhaba, ben Kadriye Çetinkaya, Halk Eğitim Merkezi'nde usta öğreticilik yapmaktayım. Burası aile sosyal hizmetlere bağlı ADEM projesidir. Burada dezavantajlı bayanlara yönelik kurslarımız oldu. Satışlarımız olacak, kermes niteliğinde olacak. Buradaki satıştan elde edilen gelirleri bay- bayanlarımız aile bütçelerine katkıda sağlıyorlar.